Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için krem şanti ile mükemmel bir kurabiye yaptım. Hadi şimdi bismillah diyerek tarifimize başlayalım. İlk önce bir paket yani iki yüz elli gram margarin ya da tereyağımızı yoğuracağımız kabımızın içine alalım ve bu şekilde iyice yumuşatalım. Üzerine bir adet yumurtamızı koyalım ve bir yandan yoğurmaya devam edelim kurabiyemizi. Bir adet portakalın rendesi lazım. Onu rendeleyip hazırlayın yapmadan önce. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum ve bir yandan da tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Bir su bardağı nişastamız var. Onu da ekliyorum. Bu kurabiyenin özelliği hem portakal mis gibi kokuyor ve krem şantinin verdiği o lezzet mükemmel oluyor. Bir kere yaptığınızda eminim ki tarifi sürekli yapıp ailenize ve arkadaşlarınıza, dostlarınızla birlikte afiyetle yiyeceksiniz. Bir çay bardağı pudra şekerini de ilave ediyorum ve tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Ben sade krem şanti kullandım. İsterseniz kakaolu da kullanabilirsiniz. iki paket krem şantimizi de ilave edelim ve tekrar yoğurmaya devam edelim. Krem şantilerimizi de ekledikten sonra yoğurmaya devam ediyoruz. Ve bu esnada rendelediğimiz portakalımızın kabuğunu da ilave edeceğiz. Çok ama çok bereketli bir kurabiye. Ben birazını da buzluğa koyuyorum ve bir misafirim geldiğinde hemen on beş yirmi dakika önceden çıkartıyorum ve yemeğe hazır hale geliyor. Size de tavsiye ederim. Portakalın mis gibi kokusu şimdiden yayılmaya başladı. Ben bir tatlı kaşığı karbonat kullandım. Kabartma tozu kullanmadım. dört su bardağı da tam dört su bardağı un gidiyor. Tabii sizin yumurtanızın, yağınızın miktarına göre belki dört buçuk ya da üç buçuk su bardağı da kullanabilirsiniz. Bir tane de vanilyayı ekledim ve yoğurmaya devam ediyorum.
Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olup abone olup yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve hamurumu yoğurdum. Şöyle göstereyim size. Çok güzel bir hamur oldu. Kurabiyelerimizi bu şekilde ceviz büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlayıp tezgahıma koyacağım. Ben içine çikolata koyacağım. Siz isterseniz hiçbir şey koymadan da yapabilirsiniz. Ama ben çikolata koyup daha da lezzetlendirmek istedim. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizi hazırlayalım ve bu şekilde elimizin, parmaklarımızın ucuyla yuvarlak açalım ve çikolatalarımızı içine koyarak bu şekilde yuvarlayalım ve tepsimize dizelim. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırınımızda çok fazla pişirmeyeceğiz. Buna dikkat edin. Biraz pembeleşinceye kadar pişireceğiz. Ve bu şekilde bütün kurabiyelerimi hazırlıyorum. Ve fırına girmeye hazır kurabiyelerim. Evet, kurabiyelerim pişti. Bolca da pudra şekeri serpiyorum üstüne. Lezzetine lezzet katsın. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Servis tabağıma da koydum. Şu şekilde size göstereyim. Bir tanesinin de içini göstermek istiyorum. Bıçakla şu şekilde keseyim ve size içini de göstereyim. Çok ama çok lezzetli oldu. Eminim siz de beğenerek yiyeceksiniz.